Classy, classy.
Hatun tam bir uyuşturucu gibi oluyorum sadece onun için deli. Uzak kalamam bu güzellikten. Deli olurum bir gün göremezsem. Nefesim kesilir sensizlikten. Bağımlı oldum sana ben resmen. Neler hissederim güzelim bilsen. Anlatayım istersen. Gülüşün, duruşun, dokunuşun, bu nasıl bir oluşum? Sen benim için olmuşsun. Ben seni bir kere bulmuşum. Gerideki her şeyi unuturum. Bilemedim artık bu nasıl bir varlık. Tamam tanrım artık sana da inandık. Rastgele sandık. Olamaz artık. Neyse konuyu kapattık.